Nasıl oynuyorum Dilek? Hop.
Güzel oynuyorsun tertip.
Sen de çok güzel oynuyorsun. Hop hop böyle.
Konuşacaksan bırakalım tertip.
Oynuyoruz Dilek. Daha yeni başladık.
Hadi tertibim, servis sende. Şiştin mi yoksa?
Ben şişmem Hüseyin amca. Aysel öğretmenim çalıştırıyor beni. Zıp zıp böyle.
Hadi ama tertip hadi.
Tamam. Bak şimdi şu servise.
Hıh. Hey maşallah vur.
Nasıl?
<laughs> Füze Allah canımı alsın, füze tutulmaz.
Dilek yorulunca söyle.
Yok bir şeyim, oyna.
Hayır, kollarım falan ağrırsa ovarım. Aysel öğretmenim götürecek beni. Kız takımına masaj yapacağım yumuşak yumuşak.
Oh, yaşadın tertip. Şu maça bizi de götür sevabına.
Yabancılar giremez Hüseyin amca, yasak. Benimkisi özel. Kızlar şort giyiyorlar burasında. Burasında böyle pembe pembe.
Senin aklın kızlarda zaten. Başka şey düşündüğün yok. Hadi oynayacaksan oyna, bırakacağım.
Amca be.
Ne var yine hayırsız?
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kızacaksın.
Kızılacak bir şeyse kızarım tabii. Söyle.
Hüseyin abi bana birini buldu.
Kimmiş o?
Evlenmek için dul.
Ha? Dul mu?
Dul ama taze. Evi de var.
Puh. Sen hiç adam olmayacak mısın be?
Amca vallahi çok genç yaşta dul kalmış. Resmini göstereyim istersen.
İstemez.
Amca bir bak be. Nasıl?
Tövbe. Oğlum bu teyzen yaşında be.
Öyle gösteriyor amca. Evi de varmış.
Sok o resmi cebine. Günah sokma şimdi beni sokak ortasında. 8 kere 6.
8 kere 6 mı? 86 amca.
Tüh senin kalıbına.
Kollarım falan kasıldı mı Dilek? Kasıldıysa oyun biraz.
Yok bir şeyim yok, devam et.
Tertibim, babanlar geliyor. Saklayın o topu isterseniz.
Amca bak çalışmıyorlar, top oynuyorlar.
Gördüm. Senin arabulucun da orada. Yürü.
Eyvah, yakalandık.
Niye hemen öyle döndüler? Ne güzel oynuyordu.
Hoş geldin ustam.
Hoş bulduk.
Niye geldiniz hemen?
İşimiz bitti geldik. Hesap vereceğiz sana. Dumkov.
Amca topu saklamışlar.
Ayıp ama tertip.
Al. Türk çocuğu müzevirlik yapmaz, patlatırım ben seni.
Patlat baba. Ne konuşuyor öyle böyle gibi?
Sen buna yine bir dul kadın bulmuşsun Hüseyin Efendi. Cebinde gezdiriyor resmini. Neye benziyor öyle?
Tüh adi.
O mu? O yaramaz yaramaz. Bulmuş zaten birini, kaçmış. Şunları getirdim bak, mallı mülklü.
Tövbe! Sen bizim başımıza bela mısın Hüseyin Efendi? Topla pulun pırtını git çabuk buradan. Hadi!